F R kırk beş de at hızlı. Geri gel sonra F R kırk beşten sonra. Geri gel, ölecek ölecek, gel de geri gel. Dön bir daha şimdi sağla ama çitin sağından koş. yetmişim var. Vurmadın kimseye. Tekrar aynı yere koş şimdi, yürü. Gel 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 yürü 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 yürü. Yürü. yetmiş önündeki dört beş kişinin üzerine yaklaş. Vur. Hemen sağa koş. Sağa koş. altmış tepeye yaklaş hazır. Fero tepeye. Vur. Vurma koş. Vur. Yan da vur hızlı. Ölmeyin be. Nereye öldünüz amına koyayım ya?
Alttan aldım hemen.
Aldım ikiyi. Aldım beşi. Dön yürü tepeye. Bol ortaya F R kırk beş vur. Geri kaç sonra bir adım. Dön yetmiş. Vur. Bol ortaya altmış. Vur. Onları alın bak. Gel geri sonra. Hadi lan. Dağıl kanka dağıl.
beş.
Dağıl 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 dağıl. Bana bir kürasını ver. Öldüm. Var mı kimse? Yok. Ay ağzını sikeyim. Şey açtı, attı bizi. Hazır ol. Büyü hazır. Başla.
Bir daha öldürdüm onu aga.
üç. Önünde Felo Tepesi'nin önündeki çite bak. Randomdaki. Yürü altmış. Vur. Vurma geri gel. Bir restans bas. M on ikini bas. Geri gel bir adım. Bol ortaya da bak. altmış vur. Ortalayın ikisine de değecek. Gel geri sonra. Gel geri gel geri. Demeç yeme. Gel geri. Yanımda sağa aşağı dön yetmiş. Vur. Hemen kaç geri. Agacım nereden yiyorsunuz demeci ya? Kurban olduklarım. Geri gel.
Başar.
Yan altı yedi aldım.
ikiyi aldım. Oğlum S C'nizi M C'nizi bir kontrol edin ha.
Kaçtığımız yer var aga. Tonat, Tonat önce.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Tovunat.
Al. Başar.
Ha?
Kanka akademiden getirdiğin çarı sen Rogue'ye yaptın mı?
Hı hı.
iki, üç.
Tamam. Aldım beş.
Tovunat. Hep beraber tovun atın. Tovunat. Aleykümselam. Tovunat. Gel gate'in, gate'in oraya gel. Botman'e, botman'e aynı anda atlıyorsun hazır. Atla boy, botman'e. Önüne altmış koş okçulara. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Batu. altı yüz seksen. altmışın açık. Vur. üç tanesi bir şey altı yüz seksen.
Yan var.
Sağa gel. Sağa gel, sağa gel.
Oğlum beni ters attı, çeksene.
Nasıl? Bak kanka istediğin gibi bak en son.
Bir tane olunca altı yüz seksen üç çarpı var.
Yürü. yetmişin açık önüne. Birliğe. Yaklaş. Sağa vur. Sola da altmış vur. Yan da vur ortaya. Yok. İlerleyen zamanda inşallah. Şu an yok. Geri çek, beni çek.
Adam da inşallah diyor.
Mert seni çektim, bana hel atma ihtimali nedir?
İlan seni alacağım.
Ha, tamam.
Hadi Eyüp.
Bekle bekle melek konuş. Al şimdi sol çift melek kanka.
Tamam sekizi aldım, altıyı aldım. Çitin üzerine koş. Yaklaş hızlı kanka. Ya, bekle tam bekle.
Bekle bekle Christ'ı aldım bekle.
Yaklaş.
Tepen arkan tepen vuruyor.
Tamam arka tepeye dön yetmiş vur. Vurma geri gel. Dön altmış vur. Vurma koş vur. Yan da vur hızlı. Adım at yetmiş. Vur. Vurma koş. Vur. F R kırk beşten sola doğru. Gel geri sonra. Tam gel geri gel geri gel geri. Pot bas. Restore sil pot bas. Başka yer vuruyor galiba.
Mele mi girdi için? Mele girdi için.
Tam tovun at. Tovun at kanka.
Çek çek çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar bak biz yedi F R'yiz.
Çabuk. Çabuk.
Geri çık. Tam geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Kimseyi alma. Geri çık. Öleceksin. Geri çık. Mert'i ben top taşıdım.
Hazır.
Hayır kanka buradan da vuruyorlar.
Arkada vurdu.
Bekleyin kanka. Çekme beni bir yere. Tovun at. Çekme bir yere beni. Tovun at. Gate'e gel. Biri aynı anda kafana vuruyorsun hep beraber. Hazır. Geç vur. altmış da vur tepeye doğru. Yan da vur. Tamam. Daha kaçabilen varsa kaçsın. Bak bir şey söyleyeceğim. yedi F R'yiz. Vurduğumuz yerin net düşmesi lazım.
Bende taarruzlar var ha.
Evet net net düşmesi lazım. Net. Bekleyin. Çekeceğim. Hazır ol.
Bu arada Öke bizden Öke bizden
Hay amına koyayım.
Ne oldu be?
daha çok vuruyor ya.
İlan bir daha parti atar mısın?
Attım. Gel arkaya doğru gel.
Yanındayım.
yediye çık kaydırın arkadaşı. Ee, beş Sepultura, altı Szymanski.
Bir kafa var kanka direkt.
Kanka altı yüz seksen. A, o alttaki beyaz üç yüz seksen kanka sade. Sade hiçbir şey yazmayan. Siyah beyaz. Basing.
Kanka şu tut beni tut tut tut.
Başla. Sol bahçeye bakın. Mert'e kadar aldım. Yürü sol bahçeye. Kaçırmayın Nova'yı. Önüne yetmiş sağa vur. Vurma koş. Vur. Hemen geri gel. Hemen geri gel. Dön yan Nova ileriye sağa sağa. Sola dön. Bahçeye doğru koş. Bahçeden koş bak. Arkana felo, arkana Felofu tepeye dön altmış. Vur. F R kırk beş at oraya. Gel geri. Bak böyle düşmesi lazım kanka. Geri gel tamam oynaşma da adamla. Yanımda dur. Te, tozunu mozunu bas. Aynı yere dön şimdi yetmiş yaklaş. Vur. Vurma koş. Vur. Hemen geri gel şimdi. Gel geri. Dön bir daha dön bir daha dön bir daha. Tamam geri gel geri gel. Bol ortaya dön.
İlhan bir yandan yemek yiyorum, bir dakika sus.
Tamam tamam sağa direkt koş atmış. Vur. Yan da at hızlı. Gel geri yandan sonra. Gel geri sadece geri gel. Sadece geri gel. Pot bas ben alırım ikiyi. Yanıma gel. Sola meleğe dön. Z T at şuna öndekine ya da koş koş meleğin içine koş. yetmiş. Vur. F R kırk beş at buraya. Hemen bol ortaya koş. Bol ortaya koş. Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Sola gel sola gel sola gel. Bırak sola gel. Bana gel. Bak bana kadar. Çiftle sağa. Rona'ya atmış. Vur. Hemen bir daha koş atmış. Vur. Vurma geri gel. Onu sana atmış. İleriye vur.
Düştü bak adam üstü. Hadi kankacığım.
Düştü öldüler.
Geri gel. Dön sağa. Bir daha sağa yetmiş vur. Kaç geri şimdi.
Aa taktım ben galiba ya. Nice.
Tamam kaç kaç. Pot bas.
Sanırım ben de taktım lan.
Tam arasında kaldım.
Pot bas, pot bas, pot bas.
yedi.
Pot bas bana gel.
Güzel komuttu da.
beş al. Kaç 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 bak kaçın. Dağılın dağılın mele kafanda. Uzakta olan yan atsın bir şey atsın. Tohum at şimdi. At tohum ölürsün. Tohum at. Tohum at, tohum at, tohum at, tohum at. Tohum at. Beni bekle. Tohum at beni bekle. Rio başla. Sana verdiğim partiye geliyorum.
Kanka. Ah, bilmiyorum, çok zorluyoruz bence kanka.
Aga işte ben de diyorum ki zorlama yani. Zindanda oyn- zorluyor amına koyayım. Giriyor beş dakika oynuyor, on dakika yok.
Hakikaten.
Bir de diyor ki iki kere yapalım, üç kere yapalım.
Ya bir de böyle şey gibi.
Niye zorluyorsun ki? Müşterin varsa madem on birde zindanda oynat. Zindanda oynayalım bitsin.
Evet bence de. Ya niye şey yapıyorsun ki? Kanka gate basın ya. Boş versene.
üç tane kutu için sabahtan beri ya.
Tamam.